Podcast Dinle Gün Ortası.
İçişleri Bakanlığı'na bombalı saldırı girişiminin ardından hem yurt içinde hem de sınır ötesinde terör örgütüne yönelik yeni operasyonlar düzenlendi. Bu operasyonlar Milli Savunma Bakanlığı'ndaki kritik güvenlik zirvesinde ele alındı. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan bundan sonra P K K'nın Irak ve Suriye'deki tüm tesislerinin meşru hedef konumunda olduğunu belirterek üçüncü taraflar uzak dursun uyarısında bulundu. Ankara'daki saldırı girişiminin ardından terör örgütü P K K'ya yönelik operasyonlarla ilgili Amerika'dan yeni bir açıklama var. Amerikan Dışişleri Türkiye'nin yanındayız mesajını verdi. Yeni anayasa tartışması siyasetin sıcak başlığı. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş'la yeni anayasa süreci için görüşebileceğini söyledi. Kılıçdaroğlu bu konudaki tavrını daha önce açıklamış, Cumhur İttifakı'yla masaya oturmam demişti. C H P'den sonra Saadet ve Gelecek Partileri de AK Parti'den gelen çağrıya olumsuz yanıt verdi. Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu, gerçekleri örtelim, sadece anayasanın maddelerini konuşalım, milletin derdini dert edinmeden meseleleri gündeme getirelim diyorlar. Bizim de buna karnımız tok, böyle bir şeye rıza göstermeyiz dedi. İYİ Parti'de ise oluşturulan Anayasa Komisyonu çalışmalarını sürdürüyor. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener ise Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş'u ziyaret etti. Nezaket ziyareti kapsamındaki görüşmede anayasa konusu gündeme gelmedi. Bugünden itibaren geçerli olmak üzere benzinde iki lira yedi kuruşluk indirim yapıldı. İndirimin ardından benzinin litresi otuz dört lira civarına geriledi ve kırk liranın üzerinde bulunan motorinle aradaki makas da altı liraya çıktı. Nobel'de bir skandal ortaya çıktı. Ödülü kazananları herkesin aynı anda öğrenmesi ilkesi bu kez delindi. iki bin yirmi üç Nobel Kimya Ödülünü kazananların isimlerinin resmi açıklamadan yaklaşık dört saat önce elektronik posta yoluyla İsveç basınıyla paylaşıldığı ortaya çıktı.
Podcast Dinle Gün Ortası.